Venüs, Merkür'den sonra Güneş'e en yakın ikinci gezegendir. Aynı zamanda Dünya'ya Ay'dan sonra en yakın gezegen de Venüs'tür. Dünya'ya yakın bir kütle büyüklüğü vardır. Kendisine ait bir atmosfere sahiptir. Gün doğumunda ve gün batımında Güneş'e yakın olarak Dünya'dan çıplak gözle rahatlıkla izlenebilir. Halk tarafından çoban yıldızı olarak da tanınır. Güneş ve Ay'dan sonraki gökyüzündeki en parlak gök cismi Venüs'tür. Parlak olduğu dönemlerde göz alıcı, çok güzel bir görüntüsü vardır. Bu yüzden Roma mitolojisinde ona güzellik tanrıçasının adı verilmiştir. Venüs'ün diğer gezegenlerden farklı ve ilginç yanları vardır. Güneş etrafındaki dönme süresi 224 gün, kendi ekseni etrafında dönme süresi ise 243 gündür. Yani aslında bir günü bir yıldan daha uzundur. Ayrıca Venüs diğer gezegenlerin tam tersi yönde dönmektedir. Diğer gezegenlerin hepsi saat yönünde dönerken Venüs saatin tersi yönünde ve çok yavaş bir şekilde dönmektedir. Bu farklılıkların nedeni hala anlaşılmış değildir. Venüs'ün ayrıca Ay gibi evreleri vardır. Kadim Mezopotamya zamanında Sümerliler Venüs'ü Tanrıça İnanna olarak adlandırmışlardır. Sümer şairlerine göre Tanrıça İnanna toplumun süsü, Sümer'in neşesidir. Akatlar'da İştar, Musevilerde Astarte, Yunan'da Afrodit, Roma'da da Venüs adını taşıyarak yüzyıllar boyu çeşitli toplumların efsanelerinde yaşamıştır. Astrolojide Venüs, sevgiyi, genel olarak değer yargılarını ve sosyal faaliyetleri temsil eder. Kişinin kendi değerleri hakkındaki fikri, ilişki kurma şekli, uyum anlayışı, sevgi alışverişi ve genel olarak zevkleri Venüs'ün bulunduğu burçla kendini gösterir. Yaşamımızda Venüs'ü ilgilendiren tüm konular Venüs'ün bulunduğu burca göre şekillenir. Venüs'ün horoskopumuzda bulunduğu ev ise kişinin başkalarıyla paylaşma, ilişki kurma, sevgi alıp verme ve uyum sağlama özelliklerini ortaya çıkardığı yaşam alanını belirtir. Gökyüzünde Jüpiter'den sonra zodyaktaki ikinci benefik şans dağıtan gezegen kabul edildiği için haritamızda bulunduğu ev alanlarında daha fazla şans ve yardımla da karşılaşabiliriz. Temel olarak bir doğum haritasında Venüs'ün bulunduğu burç, kişinin nasıl ilişki kurduğunu, kendi değeri hakkında ne düşündüğünü, nelere değer verdiğini ve neleri sevdiğini açıklar. Zodyak'ta Boğa ve Terazi burçlarını yönetir. Haritada 2. ve 7. evi yönetir. Balık burcunda yücelir. Başak burcunda düşer. Akrep ve Koç burcunda ise zararlı hale gelir.
Venüs'ün ay gibi evreleri olduğunu söylemiştik. Venüs her 8 yılda Güneş'le kavuşum yaptığı 5 sidonik döngüden geçer. Her 8 yılda bir aynı noktaya gelir ve o noktadan yeniden doğar. Bu süre içerisinde Güneş'in etrafında da 5 kez dönmüş olur. Venüs bu döngü esnasında gökyüzünde 5 köşeli bir yıldız çizer. Güneş'in etrafındaki dönüşü ortalama 1,5 yıl süren Venüs, her 1,5 yılda bir de retro hareket yapar ve bu retro hareket ortalama 40 gün kadar sürer. Retro dönemlerinde Venüs'ün temsil ettiği yaşam alanlarında enerji düşüklüğü ve zayıflama söz konusu olabilir. Doğum haritasında Venüs retro pozisyondaysa kişinin kendini değerli hissetme ve sevgi alıp vermede de bazı sıkıntıları olabilir. Venüs Güneş'ten önce doğarsa Lucifer pozisyonundadır. Venüs ve Güneş arasındaki maksimum uzaklık 48 derecedir. Venüs eğer Güneş'ten sonra doğarsa çok daha yararlı kabul edilir. Bu Afrodit pozisyonudur.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz